Bugün sizlere Birleşik Arap Emirlikleri'nin temiz enerji yolundaki hedeflerini ve çalışmalarını anlatacağım. Birleşik Arap Emirlikleri iki bin ellide net sıfır emisyona ulaşmayı taahhüt etti. iki bin on yedi yılında sera gazı emisyonlarını yönetmek, iklim değişikliğinin etkilerine uyum sağlamak ve inovasyon yoluyla ekonomiyi çeşitlendirmek için bir çerçeve belirleyen Birleşik Arap Emirlikleri iki bin on yedi iki bin elli Ulusal İklim Değişikliği Planı'nı başlattı. Yeşil enerjiye yatırım yapmaya devam eden Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi'de tek sahada dünyanın en büyük güneş enerji santralini devreye aldı. iki gigawattlık güneş enerjisi çiftliği Abu Dhabi'den otuz beş kilometre uzaklıkta ve neredeyse dört milyon çift yüzlü güneş paneline sahip. Yaklaşık iki yüz bin eve enerji sağlayacak ve yılda iki virgül dört milyon tonun üzerinde karbon emisyonunu ortadan kaldıracak. Bu rakam Birleşik Arap Emirlikleri'nin nüfusunun yüzde ikisinin yenilenebilir enerji tarafından ihtiyaçlarının karşılanacağını gösteriyor. Birleşik Arap Emirlikleri yenilenebilir enerji kapasitesinin iki bin otuz yılına kadar üç katına çıkarıp on dört gigawata yükseltmeyi amaçlarken iki bin elli enerji stratejisinde ise yüzde kırk dört temiz enerji, yüzde otuz sekiz gaz, yüzde on iki temiz kömür ve yüzde altı nükleerden oluşan bir enerji karışımını hedefliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bu net sıfır hedefinde başarılar dileriz. Gelecek nesillere temiz bir dünya bırakmak ümidiyle hoşça kalın.